Herkese selamlar. Ekolojik Kent Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce bir bahçe turu yapmıştık. Bunun ikincisini çekiyoruz. Şu anda Yetiş Hocam'ın bahçesine geldik. Daha önce sizlere burada mildiyo hastalığını anlatmıştık. Domatesler çökmüştü ve bu domatesleri biz ayağa kaldırmıştık. Kimyasalların ve tarım zehirlerinin ayağa kaldıramadığı bu domatesleri ayağa kaldırdık. Daha sonra bunları size göstermiştik. Burası bir yıl önce hastalıklarla boğuşurken bu yıl çok güzel bir gelişim gördük. Bunu Yetiş Hocam sizlere anlatacak. Neler oldu bu bahçede, neler yapıldı, bu duruma nasıl geldi, bunların hepsini sizlere anlatacağız. Bahçede görmüş olduğumuz eksiklikleri göstereceğiz, yapılan uygulamaları anlatacağız ve sizlere uygulamanın sonucunu göstereceğiz. Şu anda biberlerin üzerinde epey bir çiçek var. Güzel bir bahçe gördüm. Bunu sizlere birazdan göstereceğiz. Yine uygulamaları sizlere anlatarak direkt yerinden sizlere içerikler üretip bunları paylaşıyoruz. Bunlar kitap bilgileri değil, sadece yaşanan tecrübeler. Ekolojik Kent Bahçesi genelde bu tecrübeler üzerine kurulmuş bir kanal. Yetiş Hocam bir tanıyalım. Daha sonra sizlere bahçeyi gezdireceğiz. Evet hocam.
Değerli Ekolojik Kent Bahçesi takipçileri, ben Niksar'da yaşıyorum. Edebiyat öğretmeniyim Niksar'da. Ben aslında bahçeyle çok fazla ilgim yoktu. Ekolojik Kent Bahçesi kanalını takip etmeye <laughs> başladıktan sonra bahçe işlerine biraz merak saldım diyebilirim.
Evet hocam.
Yani güzel zaman geçiyor, stres atıyoruz. Aynı zamanda bir bitkinin büyüyüp meyve vermesi, onu takip etmek, bu süreç çok güzel. Herkese de bunu tavsiye ediyorum. Sağ olsun Resul Bey böyle bir sevgi bize aşılamış oldu.
<laughs>
Tabii bahçe daha önceden vardı. Annemler babamlar yapıyorlardı bahçeyi. Ben çok fazla ilgilenmiyordum biraz işin açıkçası. İşte Resul Bey'i kanalını takip etmeye başladıktan sonra yeni bilgiler elde edip uygulamaya başladıkça da hoşumuza gitti. Ve böyle bu sene daha aktif bir şekilde bunun içindeyiz. Kendisi bize geçen sene Çanakkale domatesi, sandıklı domatesi tohumu da verdi. Ben ön tarafı onlara da diktim. Onlardan tohum elde edeceğiz. Bu sene o tohumları kendisine de tabii ki emanet ettiği için vereceğim tohumları geri. <laughs> Bu bahçeye tabii ki o tohumlardan seneye tamamıyla o tohumlardan dikeceğiz. Bu sene tohum çoğaltması yapacağız.
Evet değerli izleyenler, Yetiş Hocam'ın dediği gibi burada daha önce hastalıklarla boğuşurken biz bu işe toprağı temizlemekten başladık. Toprağı nasıl temizledik? Toz kükürt uygulamasını önerdik. Toprak hazırlığında 2 ay 3 ay önce bunu sonbahardan itibaren yaparsanız Yeni sezonda artık hastalıklarla mücadeleniz kolaylaşacaktır ve daha az bahçenizde sorun yaşarsınız. Bunları da zaten toz kükürtle kolay bir şekilde bu hastalıkların da üstesinden geliyoruz. Herhangi bir kimyasal tarım zehri kullanmaya gerek yok. Çünkü biz bunu dediğim gibi daha önceki yıllarda tarım pestisitleri, zehirler ve kimyasalları kullanarak burada bahçe tamamen kötü durumdayken biz bunu doğal yollarla kurtardık. Şimdi ise bu sene toprak hazırlığından itibaren başlayarak bahçemizi yetişeceğim yapılması gerekenleri anlattık. Evet değerli izleyenler, şimdi sizlere bahçenin genel durumunu bir göstereceğiz. Yapılan yanlışları ve eksikleri sizlere anlatacağız. Hemen girişte bu sol tarafta biberleri görüyorum. Gel hocam. Bakın burada biberler var. Sıra arası güzel. Bu şekilde ekilmesi iyi olmuş. Şimdi üzerindeki çiçekleri göstereyim. Bakın üzerinde epey bir çiçek var. Meyve tutumu da gayet yerinde. Şu an iyi bir bakım yapılmış. Yaprakları gördüğünüz gibi gayet sağlıklı gözüküyor. Hocam budamasını yapmış burada. Gördüğünüz gibi artık yere değen yaprak yok burada. Bakın. Yere değen yaprak yok. Burada çiçekler dökülmüş. Bunun niye döküldüğünü söyleyeceğim. Bakın bu çiçekler neden döküldü? Biliyorsunuz ki son günlerde epey bir yağmur yağdı. Bu çiçeklerin üzerinde bulunan polenler bu yağmurlarla birlikte ıslanıyor ve artık tozlaşma olmuyor. Bu yüzden bitki bu tozlaşmayan çiçekleri yere atıyor. Bu şekilde çiçek dökülmesinin bir sebebi bu. Tozlaşma olmazsa bu şekilde çiçekler dökülür. Dediğim gibi üzerine eğer yağmur yağarsa veya siz üstten yağmurlama şeklinde sulama yaparsanız çiçekleri kaybedersiniz. Çünkü polenleri ıslatırsanız bu polenler meyve tutmaz. Bu şekilde çiçekler neden dökülüyor diye soranlar için bu bilgiyi buradan verelim. Hocam bu çeşit neydi? Nereden aldınız şeyi?
Bunları tarımcıdan almıştık.
Bu hazır fide bunlar.
Bu hazır fide, evet.
Hazır fide dolmalık.
Evet, dolmalık tipi bunlar.
Tamam. Burada bir tane gördüğünüz gibi artık niye bu kendi mi kırılmış hocam bunun?
O rüzgardan kırılmış.
Tamam. Bu şekilde bahçenizde kesinlikle Hastalıklı ve kırılan fideleri kesinlikle bahçenizden uzaklaştıracaksınız. Bunu bahçenin diğer tarafına atmak değil de bir poşetin içerisine koyup bunu direkt çöp kutusuna atacaksınız. Yoksa buradaki üzerinde hastalık varsa bu bitkinin diğer bitkilere de bulaşacaktır. Bu şekilde önlem almanız gerekiyor. Bunları poşete doldurup çöp kutusuna atacaksınız. Bakın budaması yapılmamış herhalde hocam, hepsine yetişememiş.
Bir sıra yapmamıştık. Sadece şu iki sırayı yapalım. Daha önceden.
Dediğim gibi şu budama atıklarını kesinlikle poşete doldurup bunları çöp kutusuna atmanız gerekiyor. Şu anda biberlerin durumu iyi. Çiçek dökümleri gayet sağlıklı. Bakın o kadar yağmur yağdı. Buna rağmen üzerinde çiçek ve meyvelerini bayağı tutmuş.
Budadıklarım daha kuvvetli çıkmış. Yani
Farkı gördün mü hocam? Şimdi şöyle hemen farkı gösterelim.
mesela budadıklarımız çok kuvvetli çıkmış.
Bu budama yapılan taraf gördüğünüz gibi. Bu ise budama yapılmayan taraf. Biraz da gölgeleme var burada. Burada mısırlar var ve fasulyeler var. Biraz gölgeleme yaptığı için bunlar küçük kalmış. Hocam dediğim gibi buradaki budama yapılan biberler daha sağlıklı, daha gür bir şekilde gelişmişler. Üzerinde çok fazla çiçek var. Buradan epey bir verim alacaklar.
Bunların tohumunu kendim almıştım geçen sene.
Hı hı.
Bu tohumlar bana ait.
O tohumlar senin mi hocam?
Evet, bunlar tatlı biber. Bu tohumları geçen sene kendim aldım, diktik buraya.
Güzel.
Evet.
Onların da budaması yapılacak hocam.
Evet, bunların budaması yapılacak, yapmadım.
Bunlar şimdi budamadan sonra her zaman diyoruz ki toz kükürt atın. Çünkü budama sırasında açılan yaralardan göstereyim şöyle. Bakın çok fazla dal budak var burada. Yere temas ediyor. Yapraklar hastalık taşır. Ben şimdi bunu buradan kırdım. Bakın burada bir yara açıldı. Eğer toprakta hastalık varsa buradaki buharlaşmayla birlikte buraya artık mantar hastalıkları geliyor. Bunun için toz kükürt veya sıvı kükürt atabilirsiniz. Bunun dediğim gibi budamadan sonra uygulamanız gerekiyor. Fazla dalları çıkardım. Bakın gördüğünüz gibi bu dallar burada fazla. Bitki eğer bu dallar kalırsa yavaş gelişecektir. Bunun için bu dalları buradan çıkarıyorum. Bakın burada ne gördüm. Hocam yakından inceliyor mu bahçeyi?
Ağustos böceği.
<laughs> Şimdi burada
Cırcır.
eğer tarım pestisitleri ve kimyasallar olsaydı bu böcekler burada olmayacaktı. Dediğim gibi doğal mücadeleyle biz toz kükürt uygulaması yaparak bu popülasyonu, buradaki canlı popülasyonunu yaşatıyoruz. Bunlar bahçede doğal olarak yaşıyorlar. Sizler eğer bunları öldürürseniz, dediğimiz gibi zehir kullanırsanız Faydalı ve zararlı fark etmeksizin bunların hepsini öldürüyorsunuz. Bahçenize artık canlılar gelmiyor. Siz buradaki popülasyonu yok ediyorsunuz. Bunun için toz kükürt uygulaması. Bakın kaç defa buraya toz kükürt uygulanmış. Bu böcek hala burada yaşamını devam ettiriyor. Toz kükürtün zararı olur mu diye soranlara bu böcek cevap olsun. Gördüğünüz gibi eğer toz kükürt kullanırsanız bahçenizde bazı canlılar yaşamaya devam etmekte. Hem bitkilerinizi koruyorsunuz hem de canlıları korumuş oluyorsunuz. Evet, biberlerin genel durumu iyi dedik. Çiçeklerin dökülmesinden bahsettik. Budama eksikliklerinden sizlere bahsettim. Şöyle bir genel görünümünü göstereyim. Bakın şu anda çok güzel biberler gelişmiş. Burada herhangi bir tarım pestisiti ve kimyasal kullanılmadı. Geçen yıl burada hocama önerilerde bulunmuştuk. Onları yerine getirmiş. Burada birkaç eksiklik gördüm. Budamalar yapılmamış. Bunları budamasını yapacaklar. Daha sonrasında toz kükürt uygulamasını göstereceğiz. Şu anda biberlerin durumu gayet iyi. Şimdi patlıcanlara geçiyoruz. Evet, burada patlıcanlarda hocam patates böceğiyle karşılaştınız mı?
Yok, bu sene yok.
Bu sene yok. Geçen sene var mıydı?
Geçen sene şu aşağıya patates dikmiştik. Onlarda vardı. O ilaçla vurunca gitmişti. Bu sene yapmadım.
O zaman. Tamam. Normalde bahçede patates böceği popülasyonu var. Fakat biz bunu toprak hazırlığından itibaren toz kükürt uygulaması yaptırdığımız için burada gördüğünüz gibi yaprakları pırıl pırıl. Dediğim gibi burada herhangi bir kimyasal ve pestisit kullanmadığı halde şu anda bir tane bile yaprağın yendiğini görmedik. Gayet güzel. Şimdi patlıcanlardaki eksiklikten bahsedelim. Burada görmüş olduğumuz şu an bu görmüş olduğunuz patlıcanda genel görünümü çalı tipi gelişmiş ve güzel. Ama size budama sırasında göstermiştim ne yapmanız gerektiğini. Bakın burada budama ne zaman yapacağız? Hangi saatte yapacağız? Çok önemli. Budama saati sabahın erken saatlerinde yapılması gerekiyor. Eğer sabahın erken saatlerinde yaparsanız yaprağı tuttuğunuzda aşağı doğru eğip kaldırdığınızda bu şekilde çıtır çıtır kopuyor. Bunu öğlen veya sıcak saatlerde yaparsanız bu şekilde çıtır çıtır kopmayacaktır. Bunun için sabah erken saatlerinde budamanın yapılması gerekiyor. Bu bilgiyi de buradan verelim. Şimdi burada yapılan bir hatayı gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi biz her zaman dedik ki toprağa yakın olan değen yaprakları, meyveleri, işte bu ilk çıkan meyveyi kesinlikle burada bulundurmayacağız. Bunu buradan çıkaracağız. Bakın. Hocam bıçak var mı? Şimdi ne oldu? Bu meyve buraya yere değdi. Bakın altında ne olmuş. Görüyor musun hocam?
Mantar.
Şöyle daha net gözükecek. Evet, yapılan hatalardan bir tanesi. Burada görmüş olduğunuz gibi patlıcan yere temas ediyor. Burada gördüğünüz gibi bir hemen mantar hastalığı başlamış. Bitki çürümeye başlıyor. İlk çıkan meyveyi biz genelde koparttırırız. Çiçekleri koparttırırız. Çünkü bu meyveler yere değiyor. Yere değince ne oluyor? Görmüş olduğunuz gibi şu an sizlere yakından gösteriyorum. Buradan bir mantar hastalığı, bir çürüme oluşmuş ki bu şekilde buradaki patojenlerin artmasını sağlar. Toprağa geçmiş. Bakın bu böyleydi. Bakın bu şekilde toprağa değdiği için buradan bu patlıcan çürümeye başlıyor. Yere değmeyecek kesinlikle. Bunu buradan alacağız.
Bu şu kadarcıkken böyle meyve vermeye başladı. Ben kopardım bunları.
Kopardım. Budama yaptım hocam burada.
Onun için yaptım. Onun için büyüdü zaten bunlar. Biraz görkemleşti.
Ha, bu şekilde.
Tekrar bir yapmak gerekiyor o zaman. Tekrar budama biraz büyüdükçe altta değen yaprakları koparmak gerekiyor.
Tabii düzenli bir şekilde. Tamam.
Şunlar topon cinsi. Senden aldığım tohumlar.
Bu benim verdiğim tohumlar mı?
Evet, patlıcan tohumları. Henüz bunlar.
Güzel.
4-5 kök var zaten.
Biliyorsunuz ki tohumlarını paylaşmış olduğumuz çeşitlerden bir tanesi topan patlıcandı. Hocam buraya yetiştirmiş. Kendi tohumlarını ben kendisine vermiştim tohumlarını. Bakın burada bir taneden ne gördüm. Az önce size bir böcek göstermiştim. Şu an ikinci böceği gösteriyorum. Açsana hocam. Ekolojik Kent Bahçesi'nin Uğur böceği de burada uçtu.
Uğur böceğimiz. Uçtu uçtu.
<laughs> Uç uç Uğur böceği gitti.
Dilek tutalım.
Biber, patlıcanlar. Şimdi domateslere geçiyoruz.
Bunlar Linda diye geçiyor bildiğim kadarıyla.
Şimdi
Ama değişik bir Linda herhalde.
Linda tipi domatesler genelde salçalık tip.
Salçalık.
Bunlar
Yemelik için ayrıyeten başka bir tarafa sofralık için dikmiştik. Onlar daha farklı.
sofralık olarak farklı.
O genelde salça için.
Hocam paket tohum almıştı. Bunu bana gösterdi. Kendi fidelerini yetiştirdiği için şu an gayet sağlıklılar. Gördüğünüz gibi.
Hazır fide almadık. Onların fidesini kendimiz yetiştirdik. Buradaki tamamen bu fideler bizim yetiştirdiğimiz seradan kendimiz yetiştirdik.
Kendiniz yaptınız. Küçük bir sera yaptınız.
Evet.
Evet.
O serada fideleri yetiştirirken de yine Ekolojik Kent Bahçesi'ndeki önerileri takip ettik tabii ki.
Evet. Hocam YouTube kanalımızı düzenli bir şekilde takip ediyor. Oradaki sizlere yapmış olduğumuz uyarıları dikkate almış ve bahçesinde uygulamış. Şu anda evet.
Bir şey daha söyleyeyim isterseniz, sözünüzü kestim. Daha önceki yıllardan biz fidemizi kendimiz yapmaya çalışıyorduk. Fidelerimiz 3'te 2'si olmuyordu. Onu da söyleyeyim. Daha sonra biz bu seneki o uygulamalardan, önerilerden sonra diktiğimiz bütün tohumlar fide şekline getirebildik. Yani çok az bir zayiatımız oldu. Çıkmayan fidemiz oldu. Bu fidelerin tamamını kendimiz yetiştirdik.
Hocam eline sağlık gerçekten. Kısa zamanda büyük yol kat etmişsin. Tebrik ederim gerçekten. Dediğim gibi burada biz bu bahçede Mildiyo hastalığını, domateste mildiyo hastalığını çekmiştik. Yok olmak üzereydi bahçe. Şimdi o bahçeyle bu bahçe arasında dağlarda fark var. Hocam bilinçli bir şekilde üretim yapmış. Şimdi buradaki eksiklikleri sizlere göstereceğiz. Salçalık tip domates Linda diyorlar burada. Şimdi buradaki eksiklikleri gösteriyorum. Evet, bakın burada sürgünler artık ölmeye başlamış. Şu dip kısımdan, bunun bu dip kısımdan alınması lazım ve dediğim gibi elinizde bir poşet olacak. Bu poşetin içerisine bu budama atıklarını dolduracaksınız. Bahçenin bir tarafına kesinlikle atmıyorsunuz. Şimdi havalar epey bir yağmurlu gitti. Hastalık yayılamamış. Gördüğünüz gibi şu aşağıda hemen gösteriyorum. Bakın mildiyo hastalığı yine geliyor. Dediğim gibi üç taraftan. Öncelikle yere değen yapraklardan içeri giriyor. Daha sonrasında bitkinin etrafına dağılıyor bu. Bakın bu dalları buradan toplamamız lazım. Gördüğünüz gibi bunların burada olmaması lazım. Burada olursa hastalık yayılır. Şimdi biz bunları budayacağız. Bu bitkiyi gösteriyorum şu anda sizlere. Daha sonrasında keskin makas kullanmanız gerekiyor. Açılan yaralardan hastalık tekrar girecektir. Bunun için şimdi birazdan toz kükürt uygulaması yapacağız. Hastalık yayılmasın diye. Evet. Şimdi bu hastalık niye yayılmamış? Daha önceki yıllarda yayıldı. Ama bu sene fazla yayılmıyor. Neden? Çünkü biz buraya sonbahar ayında toz kükürt uygulaması yaptırdık. Toz kükürt uygulamasıyla birlikte buradaki patojenleri, fungus ve mantari hastalıkları baskıladık. Bu yüzden domatesler rahat bir şekilde geliştiler. Üzerinde epey bir meyve tutumu var. Bakın domatesleri görüyorsunuz. Bayağı bir meyve tutumu var burada. Salkımlarını, domatesler salkımlarını oluşturmuş. Bunlar büyüyecekler. Salçalık domates ekmişler. Paket tohum. Güneş çıktı. Bakın gayet sağlıklı bir şekilde domatesler olmuş. Bakın burada bir siyahlık gördüm. Görüyor musunuz? Evet. Buradan bu hastalık etmeni eğer toz kükürtle baskılamazsanız bu bir meyve buradan düşecektir. Bunun önlemi için toz kükürt uygulayacağız birazdan. Sıvı kükürt de uygulayabilirsiniz. Şu anda sizlere gösteriyorum. Birkaç tane besin eksikliği gördüm burada. Bunu da bahsedeceğim şimdi sizlere. İki tane örnek aldım elime. Şöyle geç. Şimdi bir tane daha hata göstereceğim burada. Bakın burada bir tane fide var. Hocam onu çıkar. Sök onu. Bakın domatesi kesinlikle bahçenizde bulunan bu domatesi burada bulundurmayacaksınız. Bu neden böyle oldu? Hocam neden böyle oldu? Anlat.